Herkese Miavaina'dan selamlar arkadaşlar. Bugün AirPods 3. nesil inceliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kutumuz Apple logoludur. Tamamen orijinaliyle birebirdir. Hemen jelatinini açalım. Ardından arka tarafında bulunan bantlarını da sökelim. Bunları açarken biraz uğraşabilirsiniz. Daha sonrasında da AirPods'una zaten kavuşacaksınız. Evet, kutumuzu açalım. Kutumuzun içeriğinden bir adet kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Şu şekilde gösterelim hemen. 4 farklı kitapçık. Ayrıca AirPods 3. nesilimiz. Alt tarafında ise Lightning kablomuz çıkmaktadır. Kulaklığımızın jelatinini açalım. Görmüş olduğunuz gibi etrafı bu şekilde. Hemen açalım. Kapağını kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi 3. nesil diğer modellere nazaran silikonsuz ve biraz daha kısa boyutludur. Orijinaliyle tamamen birebirdir. Şu şekilde göstereyim. Kutumuzun içerisindeki yazılar, dış hatları tamamen orijinaliyle birebirdir. Şimdi ise bağlantı videosuna geçelim. Kulaklığımızın kapağını kaldırdığımızda telefonumuzda pop-up ekranı çıkmakta. Hemen arkasındaki tuşla telefonla senkronize edelim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen orijinaliyle en yakın şekildedir. Kulaklıklarımızı çıkartalım kutunun içerisinden. Sürdür diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Apple tamamen orijinal olarak tanımakta. Ardından Bluetooth bölümünden kulaklığımızın ismini değiştirelim öncelikle. Aşağı doğru indiğimiz zaman otomatik kulak algılama, mikrofonun hangi kulaklıkta olacağını vesaire hepsini görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi iPhone orijinal olarak tanınmakta. Tüm seri numarası, model numarası hepsi gözükmektedir. Şimdi ise ses kalitesini kontrol edelim. YouTube'a girelim. Evet, şu anda müziği başlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ses kalitesi kusursuzdur. Kulaklığımıza bir sefer dokunduğumuzda müzik durmaktadır. İki sefer dokunduğumuzda ileri bir müziğe geçmektedir. Üç sefer dokunduğumuzda ise bir önceki dinlediğimiz müziğe aktarmaktadır. Şimdi ise bul uygulamasından kulaklığımızın yerini bulalım. Görmüş olduğunuz gibi üste çıkmaktadır. Hemen ses çal diyorum. Duyuyorsunuz.
Siz de hemen bu modelimizi sipariş vermek için bizimle DM ya da WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz.